Canavar okuluna hoş geldiniz canavarlar. Ben müdürünüz Nether. Kardeşim End ve diğer kardeşim World. Bu okulu açtık ve bu okulda daha iyi canavar olacaksınız. Minecraft'taki oyuncuların kolayca öldürdüğü ve basit bir şekilde sizi küçümsediği canavarlar olmayacaksınız. Buradan göreceğiniz eğitimle birlikte artık sizler av olmayacaksınız. Hepiniz birer avcı olacaksınız. Siz Creeper'lar daha gizli ve daha görünmez bir şekilde oyuncuların evini patlatacaksınız. Siz zombi domuz adamlar, sizlere bir kere vurulmasını beklemeyeceksiniz. Gördüğünüz an oyunculara saldıracaksınız. Siz zombiler artık güneşte yanmayacaksınız. Sabah da saldırabileceksiniz. Okçular artık ok atmak o kadar demode ki sizlere otomatik atar silahlar vereceğiz. Ve üstün nişancılık yeteneğinizle birlikte uzaktan ateşli silahlarınızla canavarların ne kadar güçlü olduğunu göstereceksiniz oyunculara. Siz Endermenler buradaki canavarlardan çok çok iyisiniz. Fakat hala eksikleriniz var. Neden suya dokunamıyorsunuz? Bunu geliştireceğiz ve suyun içine de girip canavarlığınızı göstereceksiniz. Ve cadılar, sizler ise üstün büyü yeteneklerinizle birlikte daha korkunç yaratıklara dönüşüp karşınızdaki oyuncuları daha kolay yok edeceksiniz. Bu okulda hepiniz en iyisi olacaksınız. Ve diğer canavarların da ilham kaynağı olup o canavarların da bu okula gelmesini sağlayacaksınız. Ve koca okulumuz canavarlarla dolacak. Hazırsanız hadi bakalım sınıflarınıza. Kardeşlerim, sınıflarınıza.
Ha, ben neden buradayım? Ha, ben en son tamirhanede araba tamir ediyordum. Beni kim getirdi buraya? Ha, bunlar ne böyle?
Sessiz ölürsen ders işleyeceğim.
Ha, burası neresi?
Canavarlar okulu. Sen de bir canavarmışsın ki buraya ışınlanmışsın. Yoksa neden buraya ışınlanasın ki? Şimdi bütün canavarlar dünya canavarına dönüşüyor. Zombiye dönüşün. Enderman'inden cadısına, zombi domuz adamından Creeper'ına. Hepiniz zombiye dönüşün.
Ha, ben nasıl bir canavar olabilirim ya? Ha? Ha, ne oluyor be? Ha?
Evet. Şimdi canavarlar zombiliği öğreneceksiniz.
Ah, aman Allah'ım! Neye dönüştüm ben böyle? Zombi oldum. Ay arkadaşlar, bu olayı durdurayım mı? Yoksa bu canavarlar okulunda canavar olmayı mı öğreneyim ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Canavar ol diyorsunuz arkadaşlar. Şu an beğen tuşuna basın ve yorumlara alev atın arkadaşlar. Alev emojisiyle doldurun. Yorumlar yansın arkadaşlar. Hadi bakalım. Yoksa git buradan, acilen çıkmalısın, yoksa sen de canavar olursun diyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara üzgün emoji işareti atın arkadaşlar. Hadi bakalım, bekliyorum.
Şimdi ilk ders zombileştirme. Sizler birer zombisiniz ve virüslüsünüz. Bunu asla unutmayın. Bu gücünüzü kullanın ve karşınızdaki sizden kaçıyorsa ondan bir ısırık almaya çalışın. Çünkü virüsünüz ona bulaşırsa o da sizden olur. Ve ne kadar çok olursanız o kadar güçlü olursunuz zombiler. Çok mantıklı.
Bunu neden daha önce düşünmedik ki?
Çünkü daha önce hiçbir zaman okula gelmemiştik.
Ha, doğru.
Şimdi karşınızda köylü, dediklerimi yapın. Dediklerimi yapanlar bir üst sınıfa geçip nasıl Enderman olunur onu öğrenecek. Ama testimi geçmeniz gerekiyor. Akılsız yaratıklar bir üst sınıfa geçemez. Benim zeki canavarlara ihtiyacım var. Akılsızlara değil. Onlarla zamanımı kaybedemem.
Peki testi geçemeyenler ne oluyor?
Ne mi oluyor? Bu...
İşte bu olacak. Başka sorusu olan köye gidiyoruz. Saldıracağımız köye. Hepinizi tek tek izleyeceğim. Dediklerimi yapın. Şehrimize geldik. Hadi zombiler. Bana virüslü köylü getirin. Ne kadar çok virüslü köylü getiren olursa o en yüksek puanı alacak. Öğrettiklerimi unutmayın.
Ay ne öğretti ki? Sadece virüsü yayın dedi. Ne yapacağım? Isıracağım mı ki acaba?
Hadi başlayın. Kardeşim, bu aptal canavarlarla uğraştığımıza değecek mi? Değecek. Herobrine'ın varisini bulacağız ve dünyaya getireceğiz. Canavarlar tekrardan dünyanın hakimi olacak. Ya başarısız olursa? Öyle bir durum olmayacak. Çıkar onu aklından. Kehanetlerde diyor ki son canavar, son canavarın içinde küçük bir Herobrine kalıntısı kaldı. Ve o Herobrine kalıntısıyla birlikte küllerinden tekrar doğacak deniyor kehanetlerde. Kardeşim, bu dünyada, Nether'da ve End'de milyarlarca canavar var. Nasıl olacak? Onu da çözdüm. Bir filtreleme sistemiyle aralarındaki en zeki yaratıkları buraya getiriyorum. Çünkü Herobrine'ın parçası canavarı normal bir canavar yapmaktan çıkarıyor. Ona zeka katıyor. O zekayla birlikte diğer canavarlardan farkı oluyor. Ya öldürüldüyse? Hayır, onun da ihtimali yok. Çünkü efsanede ve kehanette o parça tekrardan Herobrine'a dönüşesiye kadar yaşayacak diyor. Umarım haklısındır kardeşim. Umarım haklısındır. Haklıyım. Bu canavarlar okulunda Herobrine'ı tekrardan bulacağız.
Ay bu köyde bir sürü ama bir sürü. Of, demir golem var. Ve demir golemler arkadaşlar bizi görünce havaya hoplatıyor. Ve yere düşün çok büyük fall damage'ler yiyorum. Evet, planım şöyle. Buradaki satıcı bütün köye elmadır, armuttur, ekmektir satıyor. Ben ise bu satıcıyı zombiye mi dönüştüreceğim düşünüyordunuz? Hayır, onu zombiye dönüştürmeyeceğim.
Onun pazarındaki bütün meyvelere, sebzelere virüsümü bulaştıracağım. Ve o meyvelerden, o sebzelerden yiyen bütün köylü halkı zombiye dönüşecek. Nasıl fikir? Aha, hadi bakalım şu köylünün pazarını bırakmasını bekleyelim. Git sen de şuradan. Ay, git git. Ah, belli etme beni. O orada bekliyor.
Ay gece oldu. Artık evime gitme zamanı geldi. Hop, hadi artık gidelim. Çok geç oldu zaten. Gelen giden de yok. Bakalım maillerimiz var mı? Kargo boş. Tamamdır. Artık güzel bir uyku hak ettim.
Ha, işte içeri girdi. Şimdi koşarak, hemen koşarak demir golemlere yakalanmadan hemen şuraya virüslerimizi yayalım. Hop şöyle yay bakalım. Oo, tamamdır. Şu peynire de, şu sucuklara, <coughs> şöyle <coughs> sosislere, <coughs> şöyle <coughs> oh. <coughs> Buralarda birazcık yalayalım. Oh, oh, tamamdır. <coughs> İyi, iyi. Virüsümüzü iyice yayalım. <coughs> Tamamdır. Tamam, artık sabahı bekleyelim. Diğer zombiler dönüştürmeye başladı mı ki acaba? Ay, umarım onlardan fazla yaparım ve taktiğim işe yarar ya. Çünkü diğer zombiler doğuştan zombiydi. Ben ise normal bir insandım. Ve bakalım inşallah onları zekamla yeneceğim. Şurada gizli. Aa, orada demir golem var. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Şuraya gireyim. Aha, burası boş. Şurada bekleyelim bakalım.
Al abicim, al abicim. Tamamdır, sana sucuk mu vereyim? Tamam, sosis. Valla, valla bana diye sormayın. Dışarıda herhalde yağmur yağınca sucukların üstünde öyle şeyler olmuş. Merak etmeyin, hepsi taptaze yeni geldi. Hepsini yiyebilirsin. Zamanınız doldu. Kaç kişiyi zombiye dönüştürdünüz? Ve sizlere söylemediğim şey, dönüştürdüğünüz zombiler size itaat eder. Ve şimdi bana dönüştürdüğünüz zombileri çağırın. Birkaçınız sanırım demir golemler tarafından yok edilmiş. En azından ben yok etmedim. Sırayla çağır bakalım zombilerini. Gelin. Gel. Bir mi? Bakalım. Diğeri sen çağır. Gelin. Geliyorlar. 3 adet. Kabul edilebilir. Sıra sende.
Ay tamam. Ha, gelin. Size sesleniyorum. Zombiler gelin. Şey, bu arada onları dönüştürmek için virüs yaymamız gerekiyordu değil mi? Tıpkı böyle. Çünkü ben onları hiç ısırmadım da.
Ne?
O zaman hiç dönüştüremedin desene. Seni yok edeceğim.
Hayır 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 efendim, durun durun. Lütfen lütfen diğer arkadaşlar da zombilerini çağırsın kadar bana lütfen biraz vakit verin.
Peki o zaman. Çok az vaktim var. Diğer zombiler dönüştürmüş. Peki sen fakir?
Ay, sanırım yok oldum. Ha? Ne oluyor be? Ha, geliyorlar efendim.
Ne? Nasıl?
Vallahi geliyorlar. Oha! Demek ki virüs anca etki etmiş. Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum. <laughs> Beni artık atamazsınız herhalde. Şuna bakın. Herkese çok fazla da köylüyü zombiye çevirmişim.
Nasıl yaptın bunu?
Çünkü birazcık aklımı kullandım. Isırırsam zaten kaçacaklardı. Bir de yorulacaktım. Hiç gerek yok. Dedim ki bunlar sürekli alışveriş yapıyor. Alışveriş yaptıkları yeri virüslersem, elmalarını sebzelerini virüslersem ne ısırmaya gerek var, ne peşlerinden koşturmaya gerek var, ne de demir golemleri peşime takmanın bir anlamı var dedim.
Ne?
Evet, böyle dedim ve artık bayağı da bir zombi çevirmişim efendim.
Tebrikler. Birinci sensin.
<laughs> İşte bu be. İşte bu.
Tamam. Okula dönüyoruz. Bir sonraki ders yarın Enderman sınıfında. End olacaksınız. Korkunç, korkunç End'e gideceksiniz. Şimdilik bu kadar. Kardeşlerim, bana inanın. Dediğim gibi diğer zombiler bir iki tane zombi çevirip gelmişken bu köyün yarısını dönüştürüp getirmişti. Ve bunu da ısırarak değil, zekasını kullanarak yapmış. Emin misin o olduğuna? Yarın benim testime girsin de bir öğrenelim bakalım. Senin testin kolaydı. Ve bundan bir sonuç çıkmaz. End'de sonucu göreceğiz. Artık aramalarımız sonlanabilir diyorum kardeşlerim. Bence bu. Ama yine de bütün testleri geçsin. Ondan sonra onu kurban ederiz. Haklısın kardeşim. Sonunda, sonunda çabalarımız sonuç verdi. Sonunda.